Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de üçüncü ünitemize devam ediyoruz. Bilinçli tüketiciyim diyeceğiz. Bakalım nasıl bilinçli tüketici olunur? Hep birlikte bakalım. Başlıyoruz. Şimdi bilinçli tüketici şöyle olunur arkadaşlar. Alışveriş yaparken ürünün kalitesine, fiyatına, bütçesine uygun olup olmadığına dikkat eden insanlara bilinçli tüketici denilir. Sadece fiyatı değil, kalitesi, fiyatı ve bütçesine uygun olup olmaması. Yani ürüne baktık kaliteli, fiyatı da şu ama bizim bütçemiz uygun değilse, herkesin bütçesi farklı olabilir. O zaman ona göre hareket edeceğiz. Bilinçli tüketici denir. Bilinçli bir tüketici aldığı ürünün son kullanma tarihine dikkat eder. T S damgası var mı yok mu ona dikkat eder. Tüketici olarak haklarını bilir. Alışverişin sonunda fiş veya fatura ister. Evet. Fiş, yani genelde fişi zaten istemeden veriyorlar değil mi arkadaşlar? Şimdilik artık öyle. Bilinçli bir tüketici aldığı ürünün son kullanma tarihine dikkat eder. Bizim için bu önemli. Son kullanma tarihine dikkat ediyor. T S damgası var mı yok mu ona dikkat ediyor. Tüketici olarak haklarını biliyor. Ayrıca besin maddelerini satın alırken de kokusuna, rengine, tazeliğine ve temizliğine de dikkat eder. Bu da önemli bizim için. Koku, renk, tazelik ve temizlik. Açıkta satılan ürünleri satın almaz. Evet. Sağlıklıysa tabii ki ama zaten hani dikkat etmek gerekiyor. Açıkta ne kadar şey yapılabilir? Uzun süre muhafaza edilebilir mi? Ona, ona bakmak lazım. O yüzden dikkatli bir şekilde, korunaklı bir şekilde korunan, kokusu, rengi, tazeliği ve temiz olan ürünlerden satın almamız gerekiyor sağlığımız için. Evet. Aşağıdaki ürünleri satın alırken hangilerinin son kullanma tarihine bakmalıyız? Besin. Son kullanma tarihine bakılması lazım. Bu gerek yok. Bunlar son kullanma tarihi. Ha, ilaç galiba değil mi? İlaç olması gerekiyor. Bu ne? Ekmek mi bu yani? Bu da bakılması lazım büyük bir ihtimal. Bu da bakılması gerekiyor. Bakılması gerekiyor. Son kullanma tarihi olmaz. Bakılması gerekiyor. Bakılması gerekiyor. Yani besin maddelerinin son tüketim tarihi olur ama bisikletin, telefonun, tabletin, televizyonun, bilgisayarın son tüketim tarihi olmaz. Tüketmiyoruz onları. Kullanma, yani son kullanma tarihi olmaz yani. Onlar herhangi bir elektrik aksamında sıkıntı olmadığı müddetçe çalışır. Ama bunlar belli bir süre sonra bozulma, bozulabilir. Görsellerden hangilerini tercih etmeliyiz? İşaretleyip nedenini yazalım. Şimdi neden diyor? Son tüketim kullanma tarihi yedinci onuncu ayın yedisi iki bin yirmi dört, on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi dört. Daha fazla var burada. Bunu tercih etmeliyiz. Son tüketim, son kullanma tarihi. Çünkü bir önceki artık üretileli epey olmuştur.
Üretileli epey olmuştur. Ki hatta zaten biz artık şu an videoyu iki bin yirmi beş yılında çekiyoruz ama şey yani on birinci ayda çekiyoruz. on ikinci aydakini tercih etmemiz lazım artık. E ki hal kaldı ki yani mesela bu hani uygun bir tarih olsa da bizim için artık bunu tercih etmeliyiz. Çünkü neden? Bu üretileli çok olmuş. Yani birazcık daha taze değildir ama en bu daha taze demektir. Çünkü son kullanım tarihine daha da vardır. Tamam mıyız? Şimdi burada mesela neyi tercih etmeliyiz? Bunu tercih etmeliyiz. Bu daha, bu ne diyor mesela? Bu değil mi? Aynen. Burada bence çileği tercih etmeliyiz. Bunu tercih etmeliyiz. Yani çünkü burada sağlıksız şeyler de var pastada ama bu daha sağlıklı. Doğal ve taze olduğu için. Doğal ama bu biraz şey var, yapay var yani. Meyve oranı yüzde yetmiş. Bunu tercih etmem lazım. Burada su, şeker var, su var, renklendirici var, var oğlu var. Bir de meyve oranı az. Ama burada daha fazla. O yüzden bunu tercih etmemiz gerekiyor. Doğal ve katkı maddesi olmadığı için. Evet. Devam ediyoruz. Eşleştirelim bakalım. Bir ürünün en son ne zamana kadar tüketilebileceğini gösterir. Son kullanma tarihi. Bir mal bozulduğu zaman ücretsiz olarak tamir edilmesini veya değiştirmesini sağlayan belge, garanti belgesi. Kaynaklarını kullanırken özenli davranan, bütçesine uygun alışveriş yapan kişiye bilinçli tüketici denir. Aldığımız yiyecek ve içeceklerin Türkiye standartlarına uygun olduğunu gösteren damga T S E. Her zaman söylüyoruz. İnşallah tabii bu belgeler uygun bir şekilde veriliyordur ki hani gerçekten biz de güvenebilelim. Evet, burada bırakıyorum arkadaşlar. Bilinçli tüketiciyim dedik. Bir sonraki dersimizde elli, elli üç ve elli dördüncü sayfaları yaptık. Bir sonraki dersimizde yiyecekleri mevsiminde tüketelim bakacağız. İnşallah o derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.